Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, kendi adınıza grafiti nasıl yapılır? Yani kendi adınızı yazacaksınız ve ondan grafiti olacak. Bunun için arkadaşlar videoya bir like atın. Arkadaşlar direkt hemen uygulamamızı göstereyim. Arkadaşlar uygulamamız Draww Graffiti ne? Buna basalım. Arkadaşlar bunu böyle resim olarak da yapabiliyorsunuz yani. Sadece adınız değil. Bunun başka bir versiyonu daha var. Onları da indirebilirsiniz. İşte ben açıklamada bunun linkini koyacağım. İndirirsiniz. O zaman arkadaşlar ben buraya bir draw yazayım. Draw. Arkadaşlar şunu da yapayım. Start diyelim. Evet arkadaşlar, şu kalemi basalım. Hep basın basın arkadaşlar. Ben bastım, şu an bastım. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Arkadaşlar şu sağ üst köşede bir tane paylaş işareti var. Oraya bir kere basıyoruz. Ve çıkalım. Evet arkadaşlar, şu bu galerinize geldi. Geldi diyorum, herhalde geldi. Evet arkadaşlar, bakın direkt geldi zaten. Arkadaşlar bunu isterseniz paylaşabilirsiniz. Ben burada PUBG'de yaptım. Kendi adımı da yaptım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada şu uygulama açıklamadaki linkte var. Yani boş boşuna Play Store'ya gidip indirmenize gerek yok. Hemen direkt indirebilirsiniz oradan. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın.